Ah benim divane ahmak gönlüm. Ah! Bir ahu gözlüye yandın öyle mi? Hani etmezdin hiç sevdaya tama, aşkın büyüsüne kandın öyle mi? Hayranım Mevla'nın yaratışına. Yandı deli gönlüm yara taşına. Kabuk tutmaz ulan, kabuk tutmaz oldu yaratışına. Eski yaraları gene açtın öyle mi? Ah gönlüm, ah. Hani sevdalanmak yoktu bir daha. Söz vermiştin hem bana hem Allah'a. Vazgeç artık, gireceksin günaha. Yıllanmış tövbeni bozdun be. Öyle mi? Öyle mi? Öyle mi? Ne yeminin yemin, ne de sözün söz. Aklını mı aldı yine bir çift göz? Gel artık. Nefsimin inadını çöz. Aşk denen şeytana uydun öyle mi? Öyle mi? Öyle mi?
Gel gizli gizli, gel gizli gizli.